Evde uzaktan eğitim aldığımız bu günlerde robotik kodlama öğrenmek isteyenler için harika bir fırsat. Robotik kodlamanın temellerini sadece bilgisayar kullanarak öğrenebileceğinizi biliyor musunuz? Sadece bilgisayar kullanarak başka hiçbir malzemeye ihtiyaç duymadan rahatlıkla robotik kodlamanın temellerini bu eğitimde öğreneceğiz. Bu eğitimde robotik kodlama araçlarını kullanarak bilgisayar üzerinden devreler kuracağız ve kurduğumuz devreleri çalıştırabileceğiz. Siz de hazırsanız robotik kodlamayı öğrenmeye ilk dersimize giriş yaparak başlayalım. Robotik kodlama dersimize giriş yapmak için bilgisayarımızda bulunan bir internet tarayıcısının adres çubuğuna Tinkercad yazmanız yeterli olacaktır. Şimdi uygulamalı bir şekilde beraber yazalım. Geldik adres çubuğuna Tinkercad yazdık ve Enter'a bastık. İlk çıkan sayfaya tıkladık. Tinkercad'in ana sayfası açılacak. Eğer bir Gmail üyeliğiniz varsa e, yeniden üye olmanıza gerek yok. Giriş yap deyip Gmail üyeliğinizle giriş yapabilirsiniz. Ama Gmail üyeliğiniz yoksa hemen kısaca kayıt olmaya bakalım. Hemen kayıt ol. Kişisel bir hesap oluştur. Gmail ile oturum aç tıklıyoruz sonra. Bilgisayarınızda kayıtlı hesaplar varsa onlar gelir. Eğer yoksa direkt şu ekran gelir. Hesap oluştur diyeceksiniz. Buradan adınız. Robotik kodlama yazdım adıma. Bir tane kullanıcı adı. Bu kullanıcı adınızı yazdığınızı unutmayın. Çünkü bununla giriş yapacağız. E, herhangi bir şekilde bir e, adres yazıyorum şu anda. Rastgele robotik bin dokuz yüz üç dedim. Şifre en az sekiz karakter olacak. İçinde en az bir adet harf, bir adet rakam en az tabi bunlar. E, ve bir tane de sembol olması gerekiyor. Semboller nokta olur, virgül olur, tire olur. Bunları kullanabilirsiniz. Şu an ben şifremi belirliyorum. Şifreler eşleşmedi. Tekrar yaptığımızda şimdi bize bir cep telefonu numarası istiyor. Bunu niye istiyor? Sizin e, yani gerçek bir kişi olup olmadığınızı bilmek için istiyor. Burada bir sıkıntı yok yani mail, e, cep telefonu verebilirsiniz. Eğer e, kendinizin cep telefonu yoksa yanınızda olan bir velinizin cep telefonunu buraya girebilirsiniz. Şu an ben giriyorum. Girdikten sonra ileri. Şimdi cep telefonunuza e, bir doğrulama kodu gelecek. O doğrulama kodunu buraya girmemiz gerekiyor. Yani bunun için herhangi bir ücret yok, ekstra hiçbir şey yok. Sadece üyeliğinizi aktif etmek için bir kod geliyor. Şimdi ben kodu girdim. Kodumu girdikten sonra e, şurada doğrula var. Doğrulaya basmamız gerekiyor.
Şimdi doğrula ekranına basıyoruz. Doğrula ekranına bastığımızdan sonra karşımıza bu ekran gelecek. Bu ekranda e, eğer başka bir e-postanız varsa yazabilirsiniz ama yazmanıza çok da gerek yok. Buraya gün, ay, yıl, doğum tarihinizi doğru bir şekilde yazın. Ben sallıyorum şu an. Cinsiyet erkek. Buna gerek yok. Buna atla diyoruz. Buradan hesap sözleşmesi var. Bunu kabul ediyorsunuz. Ve şu an direkt e, bizim Tinkercad e, sayfasına bizi yönlendirecek. Daha sonra devam et kısmı gelecek. Devam et kısmına devam et'i tıkladıktan sonra bizi Tinkercad'in asıl e, uygulama yapacağımız, robotik kodlama yapacağımız kısmına bizi yönlendirecek. Şimdi kayıt işlemlerimiz bitti ve e, sistemimize giriş yapabildi herkes kullanıcılarıyla. Şimdi burada Circuits diye bir kısım var. Bu kısım bizim Türkçesi devreler anlamına geliyor. Burada biz yeni devreler oluşturacağız ve bu devrelerimizi burada test edebileceğiz. Şu anda hep birlikte yeni devre oluştur düğmesine tıklayalım. Tıkladıktan sonra karşımıza bir ekran açılacak. Burada devre elemanları, bu devre elemanlarını tek tek beraber tanıyacağız. Bunların e, tabii en önemlisi olan Arduino Uno. Peki Arduino Uno ne? Onu kısaca bahsedeyim. Arduino yazılım ve elektroniği bir arada kullanarak makinelere istediğim makineleri istediğimiz gibi kontrol etmeyi sağlayan ortamdır. Bu yüzden Arduino e, kullanmaya başlamadan önce bazı elektronik devre elemanlarını tanımamız gerekiyor. Bu devre elemanlarını ben size e, burada tanıtacağım zaten. E, şimdi bu bizim Arduino Uno'muz. Arduino'nun çeşitleri var. Bu mouse'un topunu e, çevirerek uzaklaştırıp ve yakınlaştırabilirsiniz veya üstüne tıklayıp sağa sola istediğiniz yere e, Arduino'muzu çekebiliyorsunuz. Arduino'muz bizim beynimiz. Kodlarımızın göndereceğimiz bir üstünde bir çip var e, ve üstünde pinler var. Bu pinlerin hepsinin tek tek ne işe yaradığını beraber öğreneceğiz. Burada sıfırdan on üçe kadar dijital pinler, bakın dijital pinler. Burada da sıfırdan A beşe kadar altı tane de analog pinler var. Bu dijital ve analog pinleri kullanarak biz e, sensörler, ledler bağlayıp bu ledleri istediğimiz gibi çalıştırabileceğiz. Şimdi e, bir diğer devre elemanı olan breadboard, yani burada deneysel devre diye geçen e, elektronik devre elemanımızdan bahsedeceğiz. E, bu Bunları küçültmek için mouse'un topunu çevirdim. Küçüldü ikisi de. Bunu hareket ettirmemiz için e, boşluklarından tutmamız lazım. Yani şu e, pin girişlerinden tutarsanız, örneğin tuttum diyelim, bakın sürükleyemedim. Bir kablo çıkardım. Bu kabloyu yanlışlıkla çıkardım diye silmek için delete'ye basmanız yeterlidir. Boşluğundan tuttum. İstediğim yere sürükleyebilirim. Şimdi biz bu e, Devre elemanının ne olduğunu size kısaca açıklayayım. Şuraya geldik. Bunun diğer ismi breadboard, devre tahtası diye de geçiyor. Devrelerimizi bunun üstüne yapıyoruz. Şimdi burada artı eksi ve burada da artı eksi bölümler var. İkiye ayrılmış şeklinde bu breadboardlar. Bu eksi kısımlar alttan birbirine bağlı. Bakın şurada kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Bu tamamen alttan birbirine bağlı bir şekilde bulunuyor. Bizim buraya taktığımız bir tane devre elemanı ve örneğin eksiği, bir pilin eksisini buraya bağladığımızda burası tamamen o eksiden olur ve buradan çoğaltma işlemimizi yapabiliriz. Veya pilimizin artısını buraya bağladığımızda buradan tekrar çoğaltma işlemimizi yapabiliyoruz. Şu orta kısımda görünen kısımlar ise şurada numaraları olan, bunlar da dikey şeklinde, burada göründüğü gibi dikey şeklinde birbirine alttan bağlıdır. Şu alt, e, bu da iç kısmının resmi olduğu için bunu da koydum. Buradan dik kısımları aşağı doğru inerseniz şuraya bağladığımız bir devre elemanının e, o bacağı burada tamamen alttan birbirine bağlı olur. Şimdi buraya geldiğimizde yaklaştıralım biraz daha. Biraz çektim. Aynı şekilde örneğin eksi. Ben buradan atıyorum. Arduino'muzdan bir G N D'yi aldım. Kablomuzu aldım. Bakın yukarı çıkarıyorum, tıklıyorum, sonra devam ediyorum. Örneğin bak böyle çıkartıp tıklarsam aşağı inebilirim. Yani istediğiniz şekli siz verebilirsiniz kablolara. İndim. Bakın buraya bir kere tıkladım, aşağı indim. Eksi. Şu an eksiye ne yaptım? G N D'yi bağlamış oldum. Biz buraya bağladığımız G N D hepsinde G N D. Arduino'da kaç tane G N D'miz var? üç tane. Yani bu G N D bizim eksimiz, yani toprağımız. üç tane var. Biz buraya bağladığımızda kaç tane oldu? Burada toplam otuz tane pin girişi var. Birini çıktık. yirmi dokuz tane daha G N D'miz olmuş oldu. Veya biz buradan geldik. Artımızı getiriyorum. Tıkladım. Artı yaptım. Şimdi tamamen burası beş volt oldu. Bakın üstüne geldiğimde zaten hangi e, pin girişlerinin birbirine alttan bağlı olduğunu yeşil yaparak bize gösteriyor. Ve geldim diyelim e, şurada pinler var. Buradan da mesela atıyorum yedinci pinden çıktım. Geldim şuraya, aşağı indim. Buraya taktığımda bakın dikey şeklinde hepsi birbirine bağlandı. Şimdi bu kabloların hepsi yeşil oluyor. Kafamız karışmasın istiyorsak ne yapabiliriz? Buradan kablolarımızın rengini değiştirebiliriz. Örneğin kablomu seçtim. Buradan geldim, dedim ki sen turuncu ol. Kablolarımızın rengini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Veya kablolarımızı silmek istersek üstüne bir kere tıklayıp delete'ye basarsak kablolarımızı silmiş oluruz. Şimdi breadboard böyle. E, breadboard ile ilgili daha fazla örnekler yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız breadboard'un kullanımını. Birazdan zaten ilk uygulamamızı yapacağız.
Biz ilk uygulama olarak e, bir led yakmaya çalışacağız. Buradan geldik. Ledimiz burada. Ledler, e, bir tane ledimizi attım ve yaklaşıyorum biraz. Şimdi ledler bir diyottur. Diyotlar nedir? E, kısaca elektronik bilgisi vereyim size. Diyotlar akımı tek taraftan alan, yani e, ters bağladığınızda çalışmayan devre elemanlarıdır. LED'lerde bir diyot olduğu için akımı doğru bağlamamız lazım. Ha, aksi halde e, devre LED'imiz çalışmayacaktır. LED'in iki tane bacağı var gördüğünüz gibi. Bakın biri farklı görünüyor fark ettiyseniz. Bu bizim dediğimiz, buna uzun bacak diyoruz. Bu anot yani artısı. Bu da kısa bacak dediğimiz eksisi yani katottur. Şimdi bu devre elemanını nasıl bağlayabiliriz? Şimdi breadboard'un herhangi bir yerine, istediğiniz yerine de gidip ledimizi takabiliriz. Bakın ledimizi taktık. Şu an ne oldu? Bizim artı bacak şurası tamamen artı bacak oldu mu? Oldu. Şurası da tamamen eksi bacak yani ne? Katot oldu mu? Oldu. Şu anda biz ne yapacağız? Devre elemanımızı yerleştirdik. Şimdi e, ledler bir devre elemanı ve bu fazla akımda yanma tehlikesi var. Biz bunu engellemek için bir adet direnç kullanmak, kullanmamız lazım. Bu direnci de nasıl kullanacağız? Burada rezistör yazan, yani üstünde renk renk olan, şöyle yaklaştırdığımda bu renklere göre dirençlerin kaç ohm olduğunu anlayabildiğimiz devre elemanları var. Şimdi biz ledimiz patlamasın diye iki yüz yirmi ohm değerinde buraya geliyorum, değerini yazıyorum. iki yüz yirmi ohm değerinde bir direnç kullanacağız. Bakın direncin değerini yazdığım anda direncin üstündeki renkler değişti. Turuncu, turuncu, sarı ve altın renge dönüştü. Şimdi direncimiz böyle. Direncimizi biz e, dik bağlamak istemiyoruz. O yüzden direncin üstüne bir kere tıkladıktan sonra şuraya gelip direncimizi çevirdik. Şu an ben direncimi aldım. Ne yaptım? Ledimizin artı bacağının oraya gelecek şekilde bir ucunu taktım. Şu anda devre tahtamızda direnç ve ledimizi bağlamış oluyoruz. Şu anda bizim bu ledimizin şu bacağı neydi? Eksi bacağı. Yani biz buraya neyi bağlayacağız? G N D'yi. Buradan G N D'den bir pin alıp şuradan aşağı inelim. Buraya bağladığımızda ne oldu? Şu anda G N D'sini bağlamış olduk. Yani eksisini bağlamış olduk. Bunu da siyah yapalım. Şimdi bizim bir diğer bacağımız kaldı. Biz ne yaptık? Artı bacağından dirence bağladık. Dirençten buraya geldiğimize göre artık buradan bir kablo alıp bir yere bağlamamız gerekiyor. Şimdi onu göstereyim size. Bu direncimizin ucu. Bakın direncin ucu şuradan da alabiliriz. Buradan da, buradan da, buradan da. Hepsi birbirine alttan bağlı. Şimdi ben buradan e, örneğin sekizinci pine geldim. Buradan en alttakini aldım. Bunun rengini de kırmızı yaptım. Pardon. Kırmızı nerede? Evet. Bunun rengini de kırmızı yaptım. Ne oldu? sekizinci pinden sekizinci pin görünsün. Şöyle yapalım. Bakın çizgiyi üstüne tıklayıp sağa sola istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Ne yaptık? sekizinci pinden de geldik. Ledimizin yani ledimizin ucundan direnç bağlı direncin ucuna bağlamış olduk.
Şu anda e, devremizi tamamlamış bulunmaktayız. E, şimdi devremizde neler var bakalım beraber. Bir adet işte direnç, bir adet led ve işte Arduino Uno'muz ve breadboard'umuz, yani devre tahtamız bulunuyor. Şimdi direncimize bakalım. Direncimiz neydi? iki yüz yirmi ohm değerinde. Şimdi ilkinde herhalde kilo ohm seçiliydi biraz önce. Şimdi buradan gelip e, şu açılır pencereye tıklarsanız belki pencere sizin videoda görünmeyebilir. E, bu e, aşağı doğru oka bastığınızda buradan sadece ohm. Ohm seçili olursa e, iki yüz yirmi ohm olur. Biraz önceki yaptığımız işlemde iki yüz yirmi kilo ohm'du ve daha büyük bir dirençti. Bunu değiştirelim. Bundan sonraki işlemimiz artık kod kısmına geldi. Kod kısmını yazmaya başlayacağız. Yukarıda gördüğünüz gibi şurada koda tıklarsanız, koda tıkladığımız anda bizim kod panelimiz açılır. Burada üç çeşit kod yazma şeklimiz var. Blok tabanlı, blok ve metin tabanlı ve metin tabanlı. üç tane farklı e, kod yazma şeklimiz var. Biz ilk olarak e, blok tabanlı kod yazmakla başlayacağız. Diğerlerini de size göstereceğim. Şimdi açtık kodumuzu. Burada bloklarımız var. Çıkış, giriş. Şimdi bizim e, dijital pinlerimiz çıkış pinleri olduğu için biz de burada ledimizi hangi pine bağladık? Dijital pine bağladık. Yani bu çıkış pini. O yüzden çıkış pinleri bloklarının altında olan burada diyor ki bunu atalım, okuyalım beraber. Sıfır pinini yüksek değerde ayarla. Yani diyor ki pin numarasını seç. İstediğimiz pin numarasını buradan seçebiliriz. Örneğin biz nereye bağlamıştık? sekizinci pine. sekizinci pini seçtim. Ne yap bunu? Yüksek veya alçak. Burada dediği yüksek, yani akımı ver, alçak akımı kes. Şimdi yüksek değer ver dedik ve simülasyonumuzu çalıştırırsak, bakın şu kodumuzu kapatalım. Bakın lambamızın yandığını gördünüz. Simülasyonumuzu durdurduk. Tekrar kod bloğumuzu açtık. Ama bizim lambamız yanıp sönsün. Burada burada bekle diye bir e, bloğumuz var. Bu bekle bloğumuzu atıp yani bir saniye bekle. sekizinci pini yüksek yap. Bir saniye bekle ve ne yapsın? Şimdi de söndürsün. Ne yapalım? Bir pin daha attık. Bunu sekiz yaptık. Bunu ne yaptık? Alçak. Ve ne yapsın? Bir saniye daha beklesin. Çünkü bu işlem tekrar edeceği için önce bloklar nasıl çalışır onu anlatayım. Buradan geldi. Programı çalıştı. Önce buna baktı. Bunu yaptı. Bitti. Aşağıya geçti. Burada ne diyor? Bekle bir saniye. Bir saniye boyunca burada bekledi. Bir işlem yapmadı. Bir saniye doldu. Bir alttakine geçti. Ne yaptı? sekizinci pini alçak yap. Yani yanıyordu. Söndürdü. Sonra bir alta indi. Bir saniye daha bekledi. Şimdi burada yazdığımız kodlar sürekli tekrar eder. En aşağıdan yukarıdan başlar. Aşağıya kadar iner. Aşağı en sona indikten sonra tekrar en başa döner. Şimdi burada bekledi. Tekrar en başa geldi ve bu sürekli bu işlemi yapacak. Simülasyonumuzu başlatalım. Kod bloğumuzu kapatayım. Daha iyi görelim. Bakın. Birer saniye aralıklarla ne yapıyor? Ledimiz yanıp sönüyor.
Bugünkü dersimizde neler yaptık? Tinkercad sayfasına giriş yapmayı, üye olmayı öğrendik ve daha sonra buraya giriş yaptık. E, giriş yaptıktan sonra bir devre oluşturmayı öğrendik. Bazı devre elemanlarından bahsettik. Bunlar hangileriydi? Arduino Uno, e, simülasyonumuzu durduralım. Arduino Uno, işte breadboard devre tahtası. İşte bir tane led, bir tane direnç kullandık. Direncin üstüne tıklayıp kaç ohm olduğunu belirlemeyi öğrendik. E, L E D'in üstüne tıklayıp L E D'in istediğimiz renkte e, L E D, e, L E D kullanabileceğimizi öğrendik. İşte kablolar yardımıyla Arduino bağlantısını yaptık. E, şimdi e, bugünkü dersimizi burada sonlandırdık. E, bundan sonraki dersimizde e, L E D sayılarını artırarak daha farklı uygulamalar yapmayı e, ve e, kod kısmında hem de e, metin e, tabanlı kod kısmında da örnekler vererek açıklayacağız. Şimdi burada örneğin atıyorum tek tek, tek beraber silelim devre elemanlarımızı. Tıkladık L E D'in üstüne. Delete'ye basarsak silebiliriz. Direncin üstüne tıkladık, silebiliriz. Veya breadboard'u seçip silme şanslarımız var. Veya C T R L Z yaparak bunları geri alma şanslarımız da var. Ee, ya da işte direkt Tinkercad'in uygulamasına basarsanız buraya logosuna bastık Tinkercad'in ve en son oluşturduğumuz e, devremiz burada. Bir sonraki derslerimizde de siz de yeni devre oluştur deyip boş bir sayfa açın. Eski devrelerimizi e, kayıtlı kalsın. E, bazı takıldığımız noktalara oradan bakabilirsiniz. Tekrar Tinkercad'in logosuna bastığımda tekrar bu sayfaya geldim ve iki tane uygulamamızın olduğunu gördük. Eski uygulamalarımızı buradan görebiliriz. Hepinize iyi çalışmalar. Farklı örnekler yaparak biraz e, Tinkercad uygulamasını karıştırabilirsiniz.